Arkadaşlar biliyorsunuz ki birkaç gün sonra yeni yıla gireceğiz. Koca bir yıl geçti. Bu yıl için şöyle bir not söylemek istiyorum. Bu yıl içinde tanıdığınız kim varsa iyi ki tanıdım dediğiniz insana gönderin ve etiketleyin. Bu sadece sevgili olarak düşünmeyin. Dost, arkadaş, kardeş, sırdaş ne olursa hepsini yorumlara etiketleyin. Ve şöyle de bir not diyelim. Öncelikle iyi ki varsın. İyi ki girdin benim hayatıma. Ömrümüz su gibi geçiyor. Bu yılda su gibi geçti gitti. Geçmişte neler kaybettim bilmiyorum ama bu yılda en güzel kazandığım hediye sensin. Hepsine bedeldi. Rabbim seni hiç incitmesin. Her zaman gönlümde ve yüreğimde kal. Allah'a emanet ol. İyi ki girdin. Rabbim ömrünü hayırlı eylesin inşallah.